Etimizi dolabımıza kesinlikle bu şekilde koymamız yanlış. Bu şekilde koymuş olduğumuz otuz sekiz derece ısı alttaki etlerimiz yanıyor. Ne yapmamız gerekiyor? Klimalı bir odamıza, evimize geldiğimiz zaman etlerimizi poşetlerden çıkararak en az üç dört saat, iki üç saat gibi klimalı bir ortamda şu şekilde soğutmamız gerekiyor. Bu şekilde dinlendirmiş olduğumuz etlerimizi ve dolap <coughs> üç saat dinlendirdikten sonra dolabımızı açıyoruz. Meyve ve sebzelerimizi başka bir yere bırakıyoruz. Dolabımıza, raflarına bu şekilde dizerek etimizi dinlendirmemiz lazım. İkinci ve üçüncü gün kasabımıza gider kıyma ve kuşbaşını yaparsak bir yılda tüketsek bu etler en ufak sorun olmaz. Kasabımıza ve kıyma ve kuşbaşı yaptırmak için ilk gün kesinlikle taze etimizi kıyma ve kuşbaşı yaptırmıyoruz. Bu şekilde koymuş olduğumuz etimiz dolapta arada kalan bölümlerin yanacağını düşünüyorum. Yanarak poşetimizden çıkarıp bu şekilde dizilmesinin doğru olduğunu. Etimizi yanlış saklanmasında olan olayımız bu şekilde dolabımıza koyduğumuz dolabımıza etimiz alt soğutuyor. Üst soğuyor. Ara katta kalan etlerimiz yanma yapıyor ve yeşerme yapıyor. Ve milyarlarca para ödediğimiz kasamıza gittiğimiz zaman beyefendi etiniz kokmuş, hanımefendi etiniz kokmuş dediği zaman o gün için büyük bir yıkkınlık ve bir moral bozukluğu olduğu için etlerimizi bozmamak için ülke olarak etimizin yüzde yirmi, yüzde otuzun çöpe gittiğinin altını çizmek istiyorum. Çok önem arz ediyor. Herkes birbirine bu olayın anlatılmasını, kesinlikle kasaba ilk gün gidilmesi yanlış. Taze etin kıyma ve kuşbaşı yapılmaz. Ha tüketmemiz gerekebilir mi? Yiyebiliriz. Yediğimiz zaman ne olur? Hiçbir sıkıntı olmaz. Sadece lezzetini tam olarak alamayız. Dinlenmiş olan etimizin lezzeti daha iyi olacağını düşünerek kesinlikle soğuk zinciri yakalamamız lazım. Etlerimizi yarımşar kilo poşetlerde bu şekilde parçalar halinde bölmüş olduğumuz etlerimizi derin dondurucumuzu açıyoruz. Derin dondurucumuza kıyma ve kuşbaşılarımızı şu şekilde kesinlikle koymamız doğru bir olay değildir. Kıyma ve kuşbaşılarımızı bu şekilde normal sertliğini yakaladıktan sonra alt üst yapmamız lazım. Bu şekilde etimizi muhafaza ettiğimiz zaman bu etimizi bir yıl kullanabileceğimizi.